Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Ben Yavuz.
Ben de Selim.
Bu kanalı yeni açtık.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bugün ip oyunu oynayacağız. Babaannem öğretti bize bu oyunu. Haydi başlayalım.
Ve bu kanalı yeni açtık arkadaşlar. Lütfen like atın. Bu süreçte sıkılıyorsunuz biliyorum.
Evet. Dur, ben size göstererek yapayım.
İnşallah koronavirüs geçer.
Evet, ilk böyle ipi ellerinize alıyorsunuz. Sonra ip, ipi tutup elinize geçiriyorsunuz. Hem böyle doluyorsunuz. İki elinize de. Sonra orta parmağınızı geçiriyorsunuz o ipten. İkisine de. Sonra başlıyorsunuz. Sonra burada hem o yerlerden tutup aşağıya çekip bırak kaldırıyoruz.
Böyle oluyor.
Oluyor.
Evet arkadaşlar.
Bunları da aynısını yapıyoruz.
Böyle oluyor. Bunu küçük parmaklar.
La çekiyoruz.
Sonra sonra böyle.
Sonra iki parmakla böyle. Bunu hem buradan hem buradan yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Bir yanlışlık. Heh, tamam düzeldi. Ben buradan yapmayı seviyorum. Buradan Selim'e balık geliyor herhalde. Galiba bana geliyor. Tamam. Dur biz bir oturalım. Kameramız bu arada annem. Annemin telefonundan kanalı açtık. Şu an akşam odamızda video çekiyoruz.
Hayatlar nasıl? İyi.
Güzel geçiyor mu bu süreç?
Bence geçmiyordur.
Evet. Okulumuz ama birkaç ay sonra açılacak herhalde.
Evet. Ne yapacak?
İçine böyle sokacağım. Heh, sonunda bana balık geldi.
Balık.
Bak buralardan, bu köşelerden tutup şu iki ipin arasından böyle bunları kaldırıp geçiriyoruz. Sonra böyle ellerimizi açıp böyle yap. Böyle sıkı sıkı tutuyoruz. Evet.
Burada bunda elenmezseniz sonsuza kadar sürer.
Evet.
Ölmediğiniz sürece.
Evet. En yanlış yapan kaybeder.
Hop.
Evet arkadaşlar.
Bu arada biz sabah da denedik de videoyu birleştiremedik.
Evet, birleştirici kullanıyoruz.
Ama şu an kullanmayacağız.
Evet.
Sıfırdan çekmeye karar verdim.
Hı hı. Aynen öyle. Bu arada biz kardeşiz. Olmuyor arkadaşlar. Biraz parmaklarımdan yardım aldım. Ve bozulmadı.
Yavuz'la Selim galiba bu sonsuza kadar devam ediyor.
Hop.
Hata yapan yanıyor.
Evet.
Bu kadar göstermeniz yeterli bence.
Evet. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Diğer videolar gelecek. Biraz bekleyin, gelir.
Evet.
Yarına da bir video gelecek.
Evet. Yarın herhalde öğlen, akşam, sabah.
Gelir. Ama ne zaman bilmiyoruz. Görüşürüz. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.